Tekrar merhaba arkadaşlar. Microsoft Teams'te ders planınızı nasıl işleyebilirsiniz? E, takvim sekmesi nasıl çalışır, nasıl etkin kullanabiliriz? Bununla ilgili bilgi aktaracağım. Microsoft Teams sembolüne iki kez tıklıyorum. Sayfanın açılmasını bekliyorum. Sol tarafta takvim sekmesi var burada. Bunu tıklıyorum, üstüne bir kez basmam yeterli ve ben Eylül ayının birinci haftasını planlamak istiyorum. Ağustos otuz birden itibaren. Ağustos iki bin yirmi diye yazıyor burada, görebilirsiniz. Şurada da belirli bir tarihe veya tarih aralığına tıklayını, yani şu ok işaretini tıkladığım zaman bu alan gelecek. Bu beni önceki aya götürür, bu beni gelecek aya götürür. Bu yüzden bunu tıklıyorum. Eylül birden itibaren yapalım. Ders planı için haftalık görebilirim. Pazartesiden cumaya kadar tüm haftayı burada görebiliyorum. Diğer arkadaşlarımız da eğer bir planlama yapmışsa onları da burada görebileceğim bir alan burası. Şimdi planımı, ders planımı elime aldım ve dedim ki otuz biri pazartesi günü benim saat üçte dersim var. Üstüne iki kez tıkladığım zaman daha önce alışkın olduğumuz ekran gelecek. Ve ben buraya diyorum ki fen bilimleri dersi yedinci ünite ikinci konu. Konu ismini de yazarsak aslında daha da, e, açıklayıcı olabilir. Buraya yine geçiyorum. Bütün sınıfa yapacağım çünkü. Eğer burada yarım saatlik bir ders yerine kırk dakikalık bir ders planlamışsanız bu otuzun üzerine gelip silebilirsiniz ve bunun yerine on beş kırk olarak yazabilirsiniz bunu ve toplantınız kırk dakika olarak planlanmış olur. Şimdi burası bizim için önemli. Şu an hangi sınıfa ders yapacağımızı programa göre hangi sınıfta olmam gerekiyor benim pazartesi saat üçte ona bakıyorum programımdan ve diyorum ki benim o saatte Teams anlatım ekibinin bütün geneline toplantı yapmam gerekiyor. Ders yapacağım. O yüzden bunun üzerine gelip geneli tıklıyorum. Ve burada hangi sınıfa ders yapacağım çıkmış oluyor. Burada toplantı ayrıntılarını yazabilirsiniz yine. Gönder diyorum. Şimdi hatırlayın, işimiz henüz bitmedi. Şimdi bu, e, biraz yüklenene kadar ben diğer dersi işleyeyim o arada. bir Eylül Salı günü de saat birde diyelim ki benim yine fen bilimleri yedinci ünite İkinci konu anlatacağım. Burayı da geçiyorum. bir ile bir buçuk arası. Ben yine buraya tıklıyorum. kırk dakika yapacağım dersi. kırk olarak yazıyorum. kırk dakikaya çıkıyor dersim. Tekrar kanal ekliyorum. Teams anlatım ekibi, genel. İkinci dersimi de ekledim. Buraya da açıklama yazmak zorunluluğumuz yok. Gönder dedim. Ders planımdaki iki tane ders buraya eklenmiş oldu. Diğer arkadaşlarımızı da ekledikçe burada hepsini görebileceğiz. Burada işimiz bitmedi. Tekrar bu toplantının üzerine geliyorum. Hatırlayın, toplantı seçeneklerini mutlaka yapmam gerekiyordu. Toplantı seçeneklerini tıkladım. Öğrencilerin giriş çıkışlarda e, ben uyarı sinyali almak istemiyorum. Hayır'a tıkladım. Kimler sunabilir? Herkes değil, sadece ben sunum yapmak istiyorum. Kaydet'e tıklıyorum. Ve bittiği gördükten sonra bunu tekrar aşağıya indiriyorum. Bununla işim bitti. Şimdi tekrar takvim sekmesine döneceğim. Diğer toplantının da ayarlarını yapacağım. Ağustos'tayız. Eylül'e gelmem gerekiyor. Burayı tıklamam yeter. Toplantılarımı görebilirim. Bunun ayarlarını değiştirmiştim. Şimdi bunun da ayarlarını yapacağım. Bu toplantının üstüne geliyorum. Toplantı seçenekleri diyorum. Bu toplantıda da giriş çıkışta uyarı almak istemiyorum. Herkes yerine sadece beni tıklıyorum ve kaydet diyorum. Bu toplantının da ayarı tamamlanmış oluyor. Takvim sekmesine tekrar tıklıyorum. otuz bir Ağustos iki toplantımı da işlemiş oldum. Bütün bu işlemi yaparak hangi saat, hangi gün, hangi sınıfa dersiniz varsa bu şekilde bütün takviminizi ekleyebilirsiniz. Başka bir sınıfa ders uyguladığımda ne oluyor onu da göstermek isterim size. Ee, bu da yedinci ünite, üçüncü konu. Kanal ekleyine tıklıyorum. Diyelim ki altı E sınıfı olsun. Orada da aynı şey çıkacak. beş F'ye tıkladığınızda da bütün sınıfın geneline canlı dersi böyle yapacağız. Çünkü ya da öğretmen arkadaşlarla yapacağız. Bir zümre toplantısı. O zaman yine genele tıklayıp buradan bu şekilde kaydet deyip bir kanalı ekleyelim ama öyle yapalım. Gönder dediğimde bütün derslerimi tek tek buraya hızlıca işlemiş olacağım ve sonrasında sadece toplantı günüm geldiği zaman üzerine tıkladığımda katıl demem yeterli olacak. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.